Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben size yaklaşık 20 gün önce ektiğimiz çileklerin son halini göstereceğim. Yani bu çilekleri ekeli 24 Mayıs'ta ekmiştik. Şu an 12 Haziran'dayız. Ekerken bayağı büyük dualarla ekmiştik aslında. İnşallah olur, işte gelip giderken yeriz vesaire gibi. Dualarımız kabul olmuş. Şöyle göstereyim. Şurada bir çilek vardı. Koparıp yedim ben. Gayet de tatlıydı. Şunu koparmadık yeterince gelişmediği için. Şunun da biraz daha olgunlaşmasını bekliyoruz. Buradan yeni yeni çilekler geliyor. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde burada da, yani yaklaşık her kökte birkaç tane çilek var. Şunların kızarmasını bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Şunun ucunda dün biraz daha fazla yeşillik vardı. Bugün daha da azalmış. Yani bu da 1-2 güne koparmalık kıvama gelir. Çiçeklenmeler başladı. Çiçeklenmeler zaten ilk günden sonra hemen başladı. Yani bir haftada kendini toparladı. Toprağını sevdi. Aynı şekilde bu çilekler de öyle. Her kökte en azından 2-3 adet çilek geliyor şu an için. Tabii bu seneye daha fazla olur diye bekliyoruz. Çünkü çilek yerini sevdiği zaman gelişen bir meyve, büyüyen bir meyve. Şöyle kuru yapraklarını koparalım. Ve yerini sevdiği zaman da daha fazla ürün verir. Çilek büyüdüğü zaman bunu budamanız gerekiyor. Yani budamazsanız birbirine karışacaktır ki biz sık ektik bu çilekleri. Sık ekmemizin sebebi de kendimizin yeterince biz kendimiz yeterince iyi besleyebiliyoruz bu çilekleri. İşte gübresi olsun vesaire vesaire. Şöyle göstereyim. Bunlar tam koparıp yemelik kıvamda şu an. Yani hepsinde azar azar çiçekler ve çilekler oluşuyor. Bursa'da da havalar kötü. Birkaç gündür. Sabah çok sıcak başlıyor. Sıkıntılı olarak başlıyor. Fazla nemli başlıyor. Öğleden sonra da böyle bir rüzgar esiyor. Hava kararıyor. Bulutlar kaplıyor her yeri. Sonra da yağmur bastırıyor. Dün geceyle aşırı bir sağanak yağmıştı zaten. Şuradaki kökümüz ölmüş. Bunu yenilemek gerekiyor. Ve şöyle arasında yabani otlar da çıkabiliyor. Tabii toprak olabilir. Bunları da böyle gördükçe koparmamız gerekiyor. Çileğin sağlığı için bu önemli.
Bu taraf biraz daha geç olgunlaştı. Çünkü güneşe bakan taraf bu taraf. Bu tarafta daha iyi çilekler aldık. Bu taraf geç olgunlaştı ama burası da gelecek, yani bekliyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Şunu da koparalım. Şöyle göstereyim. Küçük. Ama iyice kızarmış. Tabii bunları koparmıyoruz. Gerek yok çünkü. Bakın şöyle arada saklanıyor gizli gizli. Yani istediğimiz kıvamda olmayan çilekler de tabii ki var. Olabilir. Bu mümkündür. Yani bunda da yapacak bir şey yok. Çünkü doğal besleniyor bunlar. Hiçbir şekilde hormon almıyorlar. Doğal gübre. Bunları ayrı bir suyla suluyoruz. O su da şöyle. Bizim aynı zamanda akvaryumumuz var. Akvaryumda bakterili sular oluyor. Balıkların dışkılarından oluşan. Onları kullanıyoruz. Çiçeğe daha yararlı geliyor, bitkilere, çileklere, yani bütün bitkilere aslında. Onun dışında suyu dinlendirip veriyoruz. Çeşmeden vermiyoruz. Ve şöyle göstereyim. Çok güzel gözüküyorlar. Bunlar kızaracaklar işte. Ve dinlendirilmiş suyun içine evde bulursak muz kabuğu atıyoruz. Muz kabuğu da içinde beklediği zaman çürüyor. Ve o da çok faydalı oluyor çileklere. Yani son durum bu. Bunun biraz daha artmasını bekliyoruz. Biraz daha artınca da ben tekrar bir video çekip size gösteririm. Yağmur başladı. Kapkara bulutlar. Son durum böyle. Şuradaki sırada iyi gelişti. Dediğim gibi burası da güneşi alıyor. Bunlar olgunlaşacak. Şu çilek farklı bir cins sanırım. Çünkü yaprakları diğerlerine benzemiyor. Araya farklı bir cins karışmış olabilir. Farklı bir cins çilek yemiş oluruz. Bakın şöyle göstereyim. Yani bunlar yaklaşık bir 15-20 gün sonra da çok daha fazla çilek verirler. Çünkü toprağını sevdiler, alıştılar, beslenmeleri iyi.
Burada domateslerimiz var. Domatesler de gelişiyor. Domatesleri biraz sık ektik. Sorun değil. Yani olduğu kadar biz çok fazla zorlamadık domates konusunda. Zaten domates fideleri de rastgele gelmişti. Yani beklediğimiz bir zamanda gelmedi. Size suyu göstereyim. Su biraz kirli gözüküyor olabilir. Suyun içinde muz kabukları olduğu için şöyle. Yani kirli gözüküyor olabilir ama bu bakterili bir su. Çilekler için çok faydalı ve zararlı bir bakteri de yok içinde. Evet, kokusu da kötü ama <laughs> işte çilekler için iyi. Burada da gelecek suyumuzu hazırlıyoruz. Yani üşenmiyoruz, severek yapıyoruz. O yüzden fidelerimiz de bize karşılığını veriyor. 15-20 gün sonra tekrar bir çilek videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.